Evet arkadaşlar, bakın burada kimler varmış. Ne yapıyorsun Ömer?
Bundan aldım şöyle.
Nereye? Oğlum ama öyle dışarılara sıçrıyor. Öyle yapınca dışarılara sıçrıyor. Dışarılara sıçratmayın. Pınar sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun Pınar? Kamyonunu mu dolduruyorsun? Aferin sana kızım ya. Ömer Ali. Hadi şu kaydıraktan bir kere kay da bir görelim bakalım güzel kayılıyor mu? Kay bakalım Pınar. Hih! Oğlum ne yapıyorsun ama ya? Acır tabii ki. Hep saçların da kum oldu zaten. Bakıyorum sana. Hadi kay bakalım. Haydi kay bakalım. Bir. Of, çok hızlı kaydım Pınar. Aferin sana. Neredesin? Tırtılın içine mi girdin? Geç bakalım içinden doğru Pınar. Pınar sen de geç bakalım. Bakıyorum sana. İzliyorum oğlum. Bakayım. Ya Ömer ya. Pınar, birisi burada traktörünü unutmuş. Hadi Ömer'i almaya gidelim traktörle. Hadi Ömer'i almaya gidelim traktörle, gel. Sürebilir misin traktörü? Dene bakalım. Ya Ömer ya. Gitmiyor mu? Kuma saplanmış galiba. Şu ustayı çağır bence. Ömer, traktör gitmiyormuş. Pınar'a yardım et. Traktör gitmiyormuş oğlum, yardım et. Çekin. Sen bin de seni itsin bence.
Ömer sen bir ben tamam.
Hadi bakalım. Oo! İnanmıyorum. Hii, arkadaşlar. Ömer, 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 Ömer. Ömer ne gördüm ben? Bir tane cartoon cat gelmiş. Cartoon cat gelmiş. İşte burada duruyor. Geliyor yanınıza doğru.
Karton ket mi?
Evet, karton catin üstüne atlayacaksın.
Ya.
Yok yok, böyle görünmüyor şimdi. Hadi geçin.
Servis. Bibip bibip.
<laughs> Sen de mi cartoon cat oldun yoksa?
Hadi kayın bakalım.
Hadi karton ketle kaysın.
Cartoon Cat de mi kaysın? İyi kaysın bakalım. Hadi bir, iki, üç. Hadi kayın bakalım. Cartoon Cat bekle, Ömer'le Pınar geliyor.
Geliyorum.
Oh <laughs> Pınar ne güzel kaydın ya.
Gamze teyze.
Efendim.
İçinden dokuz dokuz çıksın mı kum?
Aa, çıksın bakalım, nasıl çıkacak?
Dokuz dokuz abrakadabra.
Hii, İnanmıyorum Pınar. Aynı süpürge gibi. Nasıl çekti onu onun içine? Nasıl doldurdun kumları? Bir daha yap bakalım.
Abrakadabra.
Of, inanmıyorum. Hadi. Ömer sen ne yapıyorsun? Hadi Pınar da yardım etsin bakalım.
Hazır.
Hazır mı? İnşaat mı yapacaksın yoksa?
Evet. Bunu dökme, bunu dökme. Bunu dökme.
Ama Ömer o Pınar'ın kamyonuydu. Keşke ona dökmeseydin. Gel Pınar, senin kamyonun da buradaki olsun bence. Hadi bakalım. Aa, inanmıyorum Pınar. Şurada bir tane de prenses şatosu varmış ya. Gördün mü sen onu?
Evet ama bu işe.
Ama birisi var içinde. Kim var? Bir tane canavar mı var yoksa Pınar? Ne var içinde? Git de bak bakalım. Hemen kurtaralım bence. Sanırım oradan dışarı çıkmak isteyen birisi var.
Ki
Bilmiyorum, hadi onu kurtarın. Evden dışarı çıkmak istiyor. Yok, şatonun içinde birisi var. Oradan çıkmaya çalışıyor ama çıkamıyor galiba.
karton ket var.
Gerçekten mi kızım?
Kapıyı.
Hey merhaba çocuklar. Bakayım size Ömer Ali.
He.
Oho, arkandayım.
Oyunu kilitledim. Hayır, hayır, hayır.
Arkanızdayım.
Hayır.
Evet.
Selam anne.
Selam bebeğim. İşte Pınar da geldi.
Bu oyuncak olabilir.
Siz bu şatodan dışarı çıkamadınız mı?
Anne bu oyuncak olabilir.
Hangisi? Oğlum hep kırmışlar oyuncakları ama ya.
Ben kırmadım.
Yok.
Anne.
Hep başkaları kırmış.
Hey, öyle gözünüze gelir ama. Kumlar gözünüze gelir.